Enes. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ne oynuyoruz bilmiyoruz. Evet, oyuna başlıyoruz.
Hayır, ismini biliyorum.
Arkadaşlar, Yiğit'le birlikte maç yapacağız. Bugün Yiğit'i de çağırdım videoda.
Hayır, ismini ben biliyorum, söyleyebilirim oyunun. Keskin nişancılar yazarsanız oyunu bulursunuz, bulabilirsiniz.
Evet, oyun başlıyor. Böyle bir oyunmuş. Yiğit'le birlikte vs atıyoruz. Bu videoya eğer 20 200 like gelirse ikinci bölümü çekeceğiz. Zaten çok bir şey değil yani. 200 çok az. Bir şey bile değil yani. Evet, şu an gördüğünüz şekilde Yiğit arıyoruz.
İnşallah beni kovuyorum.
Evet, şu an arkamda mı nerede bilmiyorum ama bir yerlerden geliyordur. Öcü gel bak.
Evet, arkamdan vardır yani.
Arkamdasın kesin değil mi? Yok, arkamda değil arkadaşlar. Nerede bu lan?
Ya bana çık.
Harbiden neredesin sen? Sen bana mı bakıyorsun?
Ya.
Saklanıyor musun?
Şaka yapıyorum. Geziniyorum.
Geziniyoruz. Ben de geziniyorum etrafta şu an. Arkamdan çıkarsın diye korkuyorum.
Ben.
Öcü. Evet, arkamdan çıkacak diye korkuyorum ben. Arkamdan çıkar mı çocuk? Arkamdan çıkacak. Ben tersten gideyim bari. Ana. Ana.
Ne?
Ana.
Ya ben orada birini istiyorum.
<laughs> Ben orada silahla gördüm seni. Ben seni silah. Orada merminin ateş geçtiğini gördüm. Siz de gördünüz mü az önce? Orada şu diye geçti silah mermisi. Oradan gördüm.
Ya şey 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 şey
Adamım. Ne yapıyorsun tabii.
şey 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 şey.
Ana.
Oğlum ben nasıl vurdum?
Evet, vuramadı yine.
Ama nasıl?
Neyse. Çok şaşırdık valla. Neyse, evet. Bu arada şu dürbün inceleme.
Şimdi bittim.
Göz. Ha.
Geldiğimde
Evet, biraz inceleme çektim. Evet, şimdi ikinci, üçüncü.
sen neden
Şu, bu arada kaçıncı? 6'da bitiyor.
yok.
6'da biter arkadaşlar.
Ödümü kopardın. Oğlum ben sana vuruyorum. Ben de benim neden olmuyor?
Vurarsın kardeş, vurarsın.
Vuruyorsun, çalışıyordur. Ana öcü geldi.
Yok. O.
Öcü geldi. Öcü geldi. Neyse arkadaşlar uçağımızı alalım. Önümüze çıkar bir anda. Önümüze çıkıyor. Öcü.
Ya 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 ya.
Şia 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 şia. Anam mermiyi doldur. Bak yaklaşma. Toz olur fazla yükselme.
Toz olur.
Pişman olur. Gaz bilen şansıma bana bulaşan ayıkla. Silah mı kullanıyordu la? Ben bıçakla geliyor zannettim.
Yiğit.
Terbiyesiz.
Yiğit.
Neyse.
Bir, ne?
Evet arkadaşlar. Evet şöyle. Evet gördüm.
Ne? O jeton.
Az önce bana. Az önce bana.
O mermi verme.
Yes be.
Oğlum mermimi doldurdun ya. Başlattım ben.
Ha, ne oldu? Mermisini dolduruyordu.
Başlattım.
Evet. Her neyse. Bir mermiyi dolduruyordu. Şimdi. Bu arada diğer videoda şeyi unutmuşum ben.
Ne?
Ses kaydını unutmuşum arkadaşlar. Şok oldum.
Ben
Sesini şey yapmayı unutmuşum. Ses.
ne?
Evet.
Ben seni görüyorum ama bulamıyorum.
Görüyorsun ama bulamıyorsun.
Evet.
Nedir tertemiz?
Çünkü nereden geçtiğini biliyorum.
Şu an ben
Havada da geziniyorum.
havada geziniyorum.
Havada da gezinmek senin mi işin?
Evet.
Oğlum dur bir dakika.
Hayır. Mermi. Yes be.
Hayır ya.
Mermi doldurmaya çalışıyorum. Orada mermi doluyor. Zaten siz de görüyorsunuz.
Hı hı.
İnceleyeyim.
İnceliyorsun. Bu arada incelemek zaman kaybediyor.
Bir sıkıntı yok.
Bir sıkıntı var. Arkanda olabilirim.
Ben de bir baktım arkamda koptu. Oradaymış.
Arkanda
Öcü. Öcü oradaymış. Öcü. Öcü.
Öcü sensin. Bana öcü deme.
Ana. Evet 6 oluyor ve ben kazanıyoruz. Şampiyon benim. Evet. Tekrar tura yarışmaya hazır mısınız?
Allah bilir.
Neyse hadi gelin buyurun. Size şöyle alıyoruz. Tekrar yarışıyoruz arkadaşlar.
Aa. Bu sefer öyle seçeceğim haritamı.
Bu sefer sen seç hadi. Ben seçtim.
Ben seçtim.
Onu mu seçecek? İyi hadi ben de geldim onu seçmeye.
İyi, bu nasıl bir haritaymış ya? Yeni mi çıktı?
Oğlum yeni çıkmadı, çoktan vardı. Ama sen görün.
Ben niye hiç bu haritayı görmedim?
Oğlum ben bu oyunu ilk
Ben bu haritayı bilmiyorum bile. Bu harita nasıl bir şey?
ben biliyorum. Ben avucumun içi gibi bilirim bu haritayı. Saklanma yerlerini. Hepsini. Hepsini.
Tamam da. Ben bu haritayı hiç bilmiyorum ha. Arada pek çok harita bilmiyorum. Çünkü böyle yeni haritalar oynamıyorum genelde. Çok değişik bir harita ama önüme ödüme çıkacağım diye korkuyorum. Anam düştüm. Yiğit, neredesiniz siz? Ben de o sıra silah inceleyeyim.
Neredesin? Lan daha silah inceledim. Duvarın içine geçti.
Neyin içine geçti? Neyin içine? Ya bu nerede arkadaşlar ya? Rabbim ya.
Hemen geldiğimde sıkacağım.
Hemen geldim de sıkacakmış. Terbiyesiz.
Oğlum biz neden telefondan oynuyoruz bilmiyorum. Ben
Önüme çıkacak çocuk. Korkuyoruz. Korkmayız biz kardeşler.
elim burada. Silah aldım.
Ya sen saklanıyor musun harbi? Nereye saklanıyor bu kesin ha?
Ve ben saklanma yerlerine avucumun içi gibi bilirim dedim.
Anam canım, mermi doldurayım, mermi doldur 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 doldurdum. Açın lan kapıyı. Buradan içeri geçeyim o zaman. Bu camdan kırdım mı camı? Ben. Her cam.
Bu arada kapıyı
Bu arada ben bir yer bildim. Bir yer bildim. Ana ışıklar açıldı lan. Ödüm koptu bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
ışıkları kim açmış ya böyle?
Sen mi?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim ki ben saklanıyorum nasıl?
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Bir şey söyleyeceğim. Ne oldu az önce? Acaba aynı bardak yere mi ışınlandık? Ne oldu?
Hayır. Şey neydi? Pusu kurdum ya. Süre bitti. Süre bittiği için de 0-0 kaldı.
He. Ha, tamam. Süre bitti. En baştan başlıyoruz. Süre bitti. Bak saklanma yok.
Tamam. Ben dolaşıyorum.
Ben de dolaşıyorum etraflarda. Önüme çıkacağım diye şu an her tarafa bakıyorum. Arkama bakıyorum. Şu an önüme bakıyorum da şuraya gitsem. Şuradan pusu kuracak mıyım?
İpucu biliyor musun?
İpucu.
Vereyim mi?
Ver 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 ver.
Nerede? Işıklar nerede? Lambanın açıldığı yerin en yakın yerinde.
Yemin et en yakın yer. Şuralarda bir yerlerdesin.
Lambanın sonunda ışık yansıyor ya sonunda işte. Oğlum ya Allah.
Işık tekrar yandı şurada. Ben neredesin sen? Yoksun.
Nasıl ya?
Yiğit hadi gel ya. Pusu kurma artık.
Nasıl kırıyorum?
Gel şurada buluşak ya.
Hayır ya. Oğlum kırmıyorum, dolaşıyorum ben.
Sen yemin et.
Oğlum neden yemin edeyim şimdi?
Çünkü inanamıyorum sana. Pusu kuruyorsun. Neredesin? Ben seni orada.
Tam dolaşıyorum. Allah Kur'an çarpsın şu an dolaşıyorum.
Az önce ne yapıyordun? Seni arıyorum bir saattir. Hadi süre bitiyor. 17 saniye kaldı.
Ondan dolaşıyorum.
Sen yemin et. Hadi 11 saniye. 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
La arkandaydım lan. Arkandaydım. Vili Vili. Beni vuramadık ki.
Hadi bak 2, 1, 0 başlıyor. Bak 2 dakika var hadi ya. Bak süre bitecek şimdi. Hadi. Hızlı koşayım da. Yiğit valla sen saklanıyorsun. Öcü. Ben de şuraya gideyim bari. Öcü koş. Öcü koş. Öcü. 5 saniye arkandan koşmazsan seni arkanda öcü yakalayacak. 5, 4, 3. Ölmek istemiyorsan şu an koş. <clears throat>
Kaçtım.
Koşuyor hadi. Gel. Evet arkadaşlar buradan pusu kurdum.
Aslında yürüyordum da şimdi koşuyorum.
Ölmek istemiyorsan pusu kuracağız.
Oğlum özelliği
Terbiyesiz benden bakmaya çalışıyor arkadaşlar. Şu an baktım.
ben duydum ki pusu kuracak mısın?
Evet pusu kuracaktık.
Ben de etrafta dolaşıyorum.
Ben vazgeçtik. <clears throat> Ya bir saattir seni arıyoruz Yiğit Bey.
Oğlum, oğlum sen arıyor musun pusu mu kuruyorsun?
Hadi. Arıyorum tabii ki de. Siz de görüyorsunuz arkadaşlar.
Ne?
Tabii ki de arıyorum. Bakın.
Ya o
Beni mi gördü az önce?
değil mi? O arkadan geliyorum.
Sen yemin et.
Neden yemin edeyim?
Çünkü inanmıyorum sana o yüzden.
Oy, yemin etsem bir şey kalmaz ki. Oyun amacı kalmaz.
Oyun amacı kalsın. Oyun amacı kalsın boşver. Oyun amacı kalmasın boşver.
Ama 20 saniye. O da.
15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Ya aynı yerlerde sürekli dolaşıyorum. Yoksun.
2 çıktı. 2 0 0.
Ya önümde kardeş ya. Abarttım bayağı ya. Evet arkadaşlar, biz bu oyun bir saattir bitmeyecek herhalde.
Ya bakalım.
Ya bakmıyorum, Allah Allah Allah. Neden bakabilirim sadece arkadaşlar, bakın.
Oğlum çok sürüyor bu oyun ya.
Çok uzun sürüyor.
Eğer bir daha yaparsan bence çıkalım.
Çıkıyoruz.
Ama sonra bu tur bittiğinde.
Ya bak yine pusu kurma. Etraflarda dolaş biraz.
Dolaşıyorum. Oğlum ben kafayı koyamıyorum.
Şu an bunun içinde dediği. Bu evin içinde dediği.
Oğlum bak, senin gittiğin yerleri biliyorum. Ama senin gittiğin yerlerden gitmiyorum. Al. Bir dakika geçti.
Ben şu an bir yerdeyim.
Sen de pusu kur.
Tamam. O ne oldu lan, niye düştüm ben oradan? Ya. Pusu kurmak istemiyorum ben. Hadi hadi.
Kur ya hadi.
Ya hadi çık önümden. Evet.
Eski pusu yerine geç. Sene. Eski pusu yerine geç.
Tam eski yer.
Orada buluşalım.
Oo, oradaymış lan.
<laughs>
Şerefsiz. Oradaymış. Zıpla. İyi. Lan ben oynatamıyorum. Hadi vur. Şerefsiz. Vur vur. Yükleniyor. Yükleniyor.
Yüklen.
Vuramadım. Yükleniyor. Son mermi.
Yüklendi.
Demek buradaymış şerefsiz.
Oğlum kaçtırdın, orada saklanıyorum ya.
Ana buraya girdi.
Oh, şa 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 şa
Aa. Mermiyi doldur, mermiyi doldur, mermi doldur, saklan tamam.
Niye?
Yine süreyi bitirdin. Ben seni...
<laughs> Hadi çıkıyoruz.
Aa, ben burada öldüm.
Yeter artık, ben çıkıyorum ya.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu kadardı.
Bu 2 saattir saklanıyorum ya.
Evet. 2 saattir. Şu an bile <laughs> vuramadık. Neredesin yarabbim ya. Gel şuraya. Evet.
Webshop.
Video sonuna geldik.
<coughs>
Görüşürüz. Bye bye siz arkadaşlar.
Ben geldim.